Uzaktan sevdim seni. Öyle uzaktan baktım sana. En çok sabahın erken saatlerinde sevdim. Belki öğleden sonra ya da akşam 8 gibi seni seven birileri olabilir. Ama benden başka kimse sabahın erken saatlerinde sevemez. Kim özler de sabahın erken saatlerinde uykusunu bırakıp gelir pencerenin önüne? Saat 06:30 uyuyorsun muhtemelen. Bekliyorum. Bekliyorum ben saatlerce. Sonra odanın penceresi açılıyor. Günaydın. Ve sen duymuyorsun. Gidiyorum. Sonra bir gün başka bir akşam vakti geliyorum. Balkondasın. Kollarımla sarılmak istiyorum. Sarılamam biliyorum. Ama gözlerimle sarılmayı öğrendim. Gözlerimle sarıldım. Kalbinin atışlarını hissettim. Öyle uzaktan. Fark etmiyorsun değil mi? Gidiyorum yine. Ama öyle eli boş değil bu defa. Gözlerimle sarılmayı öğrenerek gidiyorum. Daha sonra hep sarılmak için. Sonra eğiyorum başımı. Görmesen de beni utanıyorum. Deliler gibi. Deliler gibi özleyip görünce başını yere eğmeyi de sevdaya dahil edelim. Olur mu? Biliyorsun sen tüm bunları, artık gelsen ya. Gözlerimle sarılmaktan sıkıldım belki, dönsen ya sen. Yeniden gönlümde mor çiçekler açsa. Odanın perdesinin açılmasını beklemeye mahkum etmesen ya beni.